Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Merhaba.
Ay dur.
Ay ne yapıyorsun sen?
He, işte orada.
Arkadaşlar merhaba. Şu an gördüğünüz gibi hatta bile size göstereyim.
Bu oyunumuz var.
Ya evet, yanımızda sığınağımız var. Gördüğünüz gibi. Bak. Bakın. Tamam. Oyun başlasın. İlk önce Elif'e çağıralım. İstiyorsanız size göstereyim. Bakın. İsmine bakın ya. Dur, alıyorum kamerayı. Bak. Aşırı karanlık ama olsun. Işığı yerine biraz da koyarız.
Evet çocuklar.
Arkadaşlar. Evet. İlk önce Elif'e çağıralım. Elif.
Ben sağlayayım.
Ben saklıyorum o sırada. Arkadaşlar. Niye kanala abone olmuyorsunuz? Olursanız sevinirim. Ben hatta bile size bunu söylemeyi bunu unutma sakın.
Elif yok arkadaşlar. O yüzden
Geliyor mu? Geliyor mu?
tek başımıza oynamak zorundayız. Gelmiyor.
Neyse ya tamam ya. İşte karşınız. Ay.
İşte böyle söylüyorsunuz.
Aha.
Ben geleyim.
Girebilirsin. Buna baş. Evet arkadaşlar. Oh.
Evet arkadaşlar.
Oh.
Şimdi oyunumuzla bir fikrimiz var.
Aha Elif gel. Ben seni bekliyorum.
Sen de oynayacağım.
Ben bir video çekiyoruz ya. Sakın kapatayım deme. O video çekiyor. Heh, kapatmadım. Hayır. No! Hayır. Çık çık çık.
Ben çıkayım.
Hayır Allah kahretsin arkadaşlar. Arkadaşlar Allah kahretsin. Kaçırdım. Kim yaptı bunu?
Evet arkadaşlar. Şimdi
Şimdi bunlar kapıyı kapatıyoruz. Kapat bakalım. Ay.
dur kapatayım.
Çık. Bak. İşte böyle. Oynayacağız.
İşte arkadaşlar.
Hatta biraz şuraya çıkarabiliriz. Bak. Bozulmadı ama böyle Elif gelirse böyle çık. Çıkmamızın İşte bak.
Evimiz bozuldu.
Ama olsun.
Tekrar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bunlara şey denir. Ne? Bunlara şey böyle kapak denir. Çünkü böyle kapak böyle el eyvah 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 eyvah. İnşallah gelmez.
Hoppala Elif.
Geliyor geliyor.
Yok saklan.
Çabuk çabuk.
Götün acıdı.
Ay çok.
Geri geri gel. Gelelim gelelim. Arkadaşlar.
Gel.
Umarım bizi bana.
Ne var orada?
Yok arkadaşlar yok.
Burada.
Umarım.
Arkadaşlar.
Ama buradan geliyor.
Eyvah. Neredeymiş bakayım. Bakayım. Yok. Şöyle biraz daha yapıyor. Evet.
Geliyor.
Bilmiyorum. Gelmiyor. Belki daha kısa kız. Eyvah geliyor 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 geliyor. Yok çıkmıyor ya. Arkadaşlar bir ara gelelim. Çok ücretsiz. Evet. Orada orada var başında.
Ne? Geliyor.
Orada orada. Ay. İyi. Elif. Arkadaşlar.
Efendim.
Gelmiyor.
Arkadaşlar.
Efendim.
Ya.
Bunlar silah. Geliyor. Elif. Elif sana bekliyoruz. Elif. Sen de arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar. Oha. Şimdi bir adam Brawl Stars oynayacağız. İki.
Çekiliyor.
Dur sen de arkadaşlarsana. Ha, çok iyi. Ay. Geliyor mu? Şu kapıyı buldum ya. Keşke. Ay. Elif neredesin? Geliyor bulduk.
Geliyor mu?
Vay vay evet evet. Hadi. Elif. Elif. Gelmedi ya. Boşuna gel. Girdik ya. Daha boşuna girdik.
Elif. Baksana. Bizimle oynamayacak mısın? Ah, seslendi de.
Geldi.
Birazdan gelebilir inşallah. Şşş. Elif nerede? Neyse gelmedi arkadaşlar. Birazdan gelecek. Bu nedenle durduruyorum. Hadi bay bay.
Neyse ben yemek yemeyi.
Yemek mi? Neyse ya arkadaşlar ya. Elif gelemedi ama size ev şeklini gösterdim. Ama videoyu yükleyeceğiz söz veriyorum. İlk kapanmadan önce abone olmayı, like atmayı ve neydi bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.